Merhaba arkadaşlar, baba bağlanması ancak annenin izin vermesiyle oluşur. Babaya gidemeyen çocuk yarım kalır. Erkek çocukları erkekliği öğrenemez, ilişki problemleri yaşar. Kız çocukları erkekleri tanıyamaz, dolayısıyla ilişki problemleri yaşayabilir. Baba bizim gelecek planımızdır. Baba ruhtur, aşikardır, bilinçtir, yönetendir, yöneticidir, devlettir, patrondur. Baba ışıktır, gökyüzüdür, güneştir, gündür, akıldır, zihindir. Baba bizim bedenimizin sağ tarafı, dolayısıyla dik duruşumuzdur. Konuşmaktır, yazmaktır, üretmektir, sınır koyabilmektir, hayır diyebilmektir baba. İş, kariyer, baba, kariyerde yükseliş, maaş artışı baba, kariyerin devamlılığı annedir. Partner problemleri ilk önce anne, daha sonra babayla ilgilidir.